Hiç düşündünüz mü? Dünyamızı şekillendiren görünmez bir güç var. Bilim diyoruz biz ona. Aslında her yerde, en beklenmedik anlarda bile çalışan gizli bir kod gibi. Hadi gelin bu kodun şifrelerini beraber çözelim ve bu kodun hayatımızı nasıl değiştirdiğini görelim. Şimdi bakın, en zorlu koşulları hayal edin. Mesela okyanusun binlerce metre altı, zifiri karanlık, inanılmaz bir basınç var. İşte orada bile bilim devrede. Şu an ekranda gördüğünüz şey var ya, bu resmen bir mucize. Su altında kaynak yapmak. Metalleri eritip birleştiren bu teknoloji olmasaydı, o devasa petrol platformlarını denizin ortasına kurup tamir etmek hayal olurdu. Bilimin bir başka yüzü de şu. Bize malzemeleri nasıl yaratıcı bir şekilde kullanacağımızı öğretiyor. Hem de devasa ölçeklerde. Şu gördüğünüz tapınağa bir bakın. Tam tamına 1,5 milyon atık cam şişeden yapılmış. Düşünsenize. Bu bilimin sadece yeni icatlar yapmakla ilgili olmadığını, bildiğiniz çöpü nasıl bir hazineye dönüştürebileceğini gösteren harika bir kanıt. Peki, su altında kaynak, şişeden tapınak ve bu kaplan. Ne alaka diyebilirsiniz? Bu üç birbirinden tamamen alakasız görünen görseli birbirine bağlayan ne olabilir? Cevap basit, yine bilim. Bu inanılmaz kaplan fotoğrafı bir kamera tuzağıyla çekildi. Yani vahşi doğayı rahatsız etmeden onların gizli dünyasına tanıklık etmemizi sağlayan bir teknoloji. İşte görüyorsunuz, derin denizlerden geri dönüşüme, oradan da vahşi yaşamın sırlarına. Bilim her yerde bize dünyayı anlama ve şekillendirme gücü veriyor. Şimdi konuyu ilginç bir yere getireceğim. Aslında karşılaştığınız birçok sorunun cevabı zaten doğada var. Doğa milyonlarca yıldır bu sorunlarla boğuşuyor ve mükemmel çözümler bulmuş. Bilim insanları da ne yapıyor? En karmaşık problemler için ilham almak üzere yüzlerini doğaya dönüyorlar. Mesela en basitinden kuru kalmak. Şu kurbağanın keyfine bir baksanıza. Bir nilüfer yaprağının üstünde, kocaman bir su damlasının içinde keyif çatıyor. Çünkü nilüfer yaprağı su geçirmezliğin adeta şahıdır. Bilim insanları da yahu bu nasıl oluyor diye merak etmişler tabii. Cevap, hidrofobik denen bir özellikte gizliymiş. Yani suyu sevmeyen bir yapı. Nilüfer yaprağının yüzeyini mikroskop altına koyduğunuzda suyu ittiren minicik mumsu çıkıntılarla kaplı olduğunu görüyorsunuz. Bu yüzden su yaprağa yayılamıyor, boncuk boncuk toplanıyor ve kayıp giderken üstündeki tozu da alıp götürüyor. Kendi kendini temizliyor yani. İşte bu dahiyane nilüfer etkisi bugün giydiğimiz su geçirmez montlardan tutun da kendi kendini temizleyen boyalara kadar pek çok teknolojiye ilham verdi. Peki, başka bir zorlu problem. Dondurucu soğukluktaki suda nasıl sıcak kalırsınız? Doğa bu işi kutup ayısıyla çözmüş. Kalın bir kürk, altında da mis gibi bir yağ tabakası. Peki bizim bilimsel cevabımız ne olmuş? Tabii ki dalgıçların giydiği o özel kıyafet, yani wetsuit.
Bu dalış kıyafetinin çalışma mantığı da tahmin edin nereden geliyor? Elbette doğadan. Neopren denen, içinde hava kabarcıkları olan özel bir kauçuktan yapılıyor. Bakın, sistem çok zekice. Kıyafet, vücudunuzla kendi arasına incecik bir su tabakası hapsediyor. Sizin vücut ısınız o suyu ısıtıyor ve o sıcak su katmanı sizi dışarıdaki buz gibi sudan koruyan bir yalıtım bariyerine dönüşüyor. Tıpkı kutup ayısının yağ tabakasının onu koruduğu gibi. Şimdi hazır olun, duyularımızın çok ötesine bir yolculuk yapacağız. Gözümüzle göremediğimiz ama bilimin bize kapılarını araladığı o gizli dünyalara, mikroskobik evrenlere dalıyoruz.
Hikayemiz şu gayet sıradan görünen halıyla başlıyor. Şöyle bir bakınca tertemiz, normal bir halı değil mi? Ama durun. Bilimin gözlüklerini taktığımızda işler epey değişecek.
Şimdi biraz yakınlaşalım. Basit bir ışık mikroskobuyla baktığımızda bile halının lifleri, aralarındaki o minik toz parçacıkları görünmeye başlıyor. Normalde asla fark etmediğimiz gizli bir dünya yavaş yavaş kendini gösteriyor. Ve son zoom. Güçlü bir elektron mikroskobuyla baktığımızda karşımıza çıkan şeye bakın. Bu bir toz akarı. Evet, örümceklerin bu minicik akrabaları evlerimizde bizimle birlikte yaşıyor ve döktüğümüz ölü deri hücreleriyle besleniyorlar. Çıplak gözle görmemizin imkansız olduğu bu canlılar işte bilim sayesinde karşımızda duruyor. Sıkı durun, şimdi sarsıcı bir bilgi geliyor. Ortalama bir yatakta yaklaşık 2 milyon toz akarı yaşıyor. Evet, yanlış duymadınız, 2 milyon. İşte bilimin ortaya çıkardığı bu görünmez dünyanın ne kadar kalabalık ve gerçek olduğunun kanıtı.
Peki bu mikroskobik dünyanın ötesinde bilim bizim için daha ne yapıyor? Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. Hayatta kalmamız için bilime nasıl muhtaç olduğumuza. Sağlık, adalet, doğayı koruma hepsinde bilim başrolde.
Gözle göremediğimiz düşmanlarla savaşmak belki de en zoru. Virüsler gibi. Şu an ekranda gördüğünüz bağışıklık sistemimizin bu görünmez düşmanları nasıl hedef aldığının bir temsili. Peki ama bilim bizi bu savaşa önceden nasıl hazırlıyor? Cevap, aşılar. Aşıları vücudumuz için bir nevi askeri tatbikat gibi düşünebilirsiniz. Bilim insanları virüsün zayıflatılmış ya da zararsız bir parçasını alıp aşı yapıyor. Bu aşı vücudunuza girdiğinde bağışıklık sisteminiz "aha düşman" diyor ve ona karşı antikor adını verdiğimiz özel askerlerini üretmeye öğreniyor. Bir nevi düşmanın fotoğrafını hafızasına kazıyor. Böylece ileride o virüsün gerçeğiyle karşılaştığında hiç vakit kaybetmeden hazırlıklı bir şekilde saldırıp onu yok ediyor.
Bilimin hayat kurtardığı bir başka alanda adalet. Bir suç işlendiğinde sessiz kalan delilleri konuşturan, gerçeği ortaya çıkaran en güçlü araç yine bilimin kendisidir.
Peki nasıl? Tabii ki DNA analiziyle. Süreç şöyle işliyor. Uzmanlar olay yerinden küçücük bir saç teli veya bir damla kan gibi delilleri titizlikle topluyor. Bunlar laboratuvara gidiyor. Orada bu örneklerden DNA çıkarılıyor ve analiz için çoğaltılıyor. Sonra özel makineler her birimize özgü olan bu genetik kodu okuyup adeta bir DNA parmak izi çıkarıyor. En sonunda da bu parmak izi şüphelilerin DNA'sıyla karşılaştırılıyor. Eşleşme varsa olay çözülmüş demektir. Yani bilim resmen sessiz delillere ses veriyor.
Ama bilim sadece bizimle ilgili değil. Gezegeni paylaştığımız diğer canlıları korumak için de inanılmaz önemli. Mesela şu gördüğünüz muhteşem Sumatra kaplanı bir kamera tuzağı sayesinde görüntülendi. Bu teknoloji sayesinde nesli tükenmekte olan bu harika canlıları onları hiç rahatsız etmeden kendi doğal ortamlarında izleyebiliyoruz. Sayılarını takip edebiliyoruz.
Ve bu takip çok önemli çünkü rakamlar hiç iç açıcı değil. Vahşi doğada 4000'den az kaplan kalmış durumda. İşte bu yüzden onları koruma çabalarımızın işe yaraması için bu kamera tuzakları gibi bilimsel araçlardan gelen verilere acilen ihtiyacımız var.
Gördüğünüz gibi bilim sürekli hareket halinde. Asla bitmeyen bir keşif yolculuğu. Bugün çözdüğümüz her gizem aslında yarın soracağımız yeni soruları doğuruyor. Peki bu yolculuğun bir sonraki durağında ne var? Gelecekte bizi ne bekliyor?
Şu etkileyici görüntüye bakın. Bu, Şili'deki çok büyük teleskop. Gökyüzüne yolladığı o güçlü lazerler aslında evrenin derinliklerinin haritasını çıkarırken teleskoba yol gösteriyor. Bu fotoğraf, insanoğlunun anlama ve keşfetme arzusunun ne kadar sonsuz olduğunun ve bu yolculuğun hiç bitmeyeceğinin en güzel kanıtı.
Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Bilim bize sadece hazır cevaplar sunmaz. Asıl yaptığı daha iyi, daha derin sorular sormamızı sağlamaktır. Bugün bize imkansız gelen ne varsa yarının bilimi için sadece çözülmeyi bekleyen bir sonraki gizem olabilir. Peki size bir soru. Sizce bilim yarın hangi büyük sırrın perdesini aralayacak?